Bilimin ve hayatın merkezi 9 Eylül Üniversitesi'nde tanıtım ve tercih günlerinin artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Son 4 birimimizi tanıyacağız. Artık son kalan 4 oturumumuzda. Ve şimdi sırada İzmir Meslek Yüksekokulu var. Önceki sunumlarda olduğu gibi yine bu sunumda da sunumun hemen ardından gerek salonda bizimle birlikte olan aday öğrencilerimiz gerekse de YouTube canlı yayınındaki takipçilerimiz bizlere sorularını yöneltebilirler ve biz de bu soruları burada cevaplandırabiliriz. İzmir Meslek Yüksekokulu'nun tanıtım sunumunu doktor öğretim üyesi Seçkin Şalvarlı hocamız yapacak. Ben kürsüye hocamı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Evet, herkese merhaba. Bugün ben size İzmir Meslek Yüksekokulu'nu kısaca tanıtmaya çalışacağım. Bölüm videomuzda kısaca bir giriş yapalım.
Türkiye'nin 20 devlet araştırma üniversitesinden biri olan 9 Eylül Üniversitesi'nin mesleki eğitim alanında çağdaş eğitim araç gereçlerinden yararlanarak doğal ve sosyal çevreyle uyumlu, toplumla bütünleşmiş yapısı ve interaktif eğitim anlayışıyla ulusal ve uluslararası boyutlarda toplumun ihtiyacı olan nitelikli insan gücünü yetiştirmeyi ve geliştirmeyi amaçlayan İzmir Meslek Yüksekokulu, İktisadi ve İdari Programlar Bölümü bünyesinde yer alan Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı, Muhasebe ve Vergi Uygulamaları, Pazarlama, Sağlık Kurumları İşletmeciliği, Tarımsal İşletmecilik, Turizm ve Otel İşletmeciliği, Yerel Yönetimler, Teknik Programlar Bölümü bünyesinde yer alan Bilgisayar Programcılığı, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi, Döküm, Elektrik, Elektronik Haberleşme Teknolojisi, Elektronik Teknolojisi, Harita ve Kadastro, İklimlendirme ve Soğutma Teknolojisi, İnşaat Teknolojisi, Kimya Teknolojisi, Kuyumculuk ve Takı Tasarımı, Makine, Makine Resim ve Konstrüksiyonu, Mekatronik, Tekstil Teknolojisi, Yapı Tesisat Teknolojisi ve Bilgisayar Programcılığı Uzaktan Öğretim programlarıyla seni bekliyor.
Üniversitemiz 1982 yılında kurulmuş bir üniversite. Önceleri Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Yabancı Diller ve Meslek Okulu adı altında öğretim yaparken daha sonra bu şekilde aktarılarak devam etti sürece. Buca ilçesinde Buca Eğitim Fakültesi yerleşkesinde yer alıyoruz. Hala da aynı yerde devam ediyoruz. 2 yıllık bir program içeriyor meslek okulu olduğundan dolayı. Tam 15 bölümümüz ve 22 programımız var. 2024'ün son kayıtları ile itibaren 9000'den fazla öğrenciye ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin en büyük meslek okullarından biri olarak geçiyor.
Bünyemizde 31 tane dersliğimiz, 18 tane atölyemiz, 8 tane laboratuvarımız ve 2 tane de konferans salonumuz mevcut. Oldukça geniş bir yerleşim alanına sahibiz. Burada gördükleriniz bizim bölümlerimiz, 15 tane bölümümüz burada mevcut. Bunların altında yer alan toplamda 22 adet programımız var. Kısaca bölümlerimizin ve programlarımızın içeriklerinde öğrencilerimizin başarı sıralamaları ve taban puanlarına baktığımız zaman 366 puandan başlayarak 270-268 puan aralığında değişen puanlama sistemleriyle öğrencilerimizin yerleştiğini görüyoruz. Başarı sıralarında en başarılı programımız bilgisayar programcılığı olarak görünüyor. 276.927 başarı sıralamasıyla. Diğer programlarımız ise bunu takiben sıralanmış şekilde. Genel bir tanıtımını yapacak olursak İzmir Meslek Yüksekokulu'nun sektörle işbirliği içinde, sanayiyle işbirliği içinde olan bir okula sahibiz. Aynı zamanda sektöre hızlı adapte olabilen ara eleman yetiştiren çok profesyonel ve donanımlı hocalara sahip bir okuluz. Eğitim dilimiz tabii ki Türkçe. 2 yılda tamamlaması gerekiyor öğrencilerimiz. Yani toplamda 4 yarı yıldan içeriyor. Burada birkaç tane örnek şeklinde size programlarımızı göstereceğiz. Bütün programları gösterme ihtimalimiz yok. Ne yazık ki çok uzun süreceği için. Diğer programlar hakkında herhangi bir soru ya da bir şey olursa da bunu hem kampüsümüzde size ağırlayarak göstermek isteriz. Hem de okulumuzun web sayfası, sosyal medya kanallarından sorularınızı alıp anında cevaplamaya çalışabiliriz. Şimdi bilgisayar programcılığından bir örnekle devam edelim. Temel derslerimiz aslında bilgisayar mühendisliği ve alana yatkın, sanayiye yatkın programlarla paralel gidecek şekilde devam ediyor. Uygulamalarda genelde laboratuvar destekli uygulamalarımız mevcut. Bütün programlarımızda, bölümlerimizin tamamında zorunlu staj var. Kimi programlarımızda bu 20 gün ile sınırlıyken kimi programımızda 40 gün olarak değişebiliyor. İş alanları olarak ise bölümünden mezun olan öğrenciler programına tabi olan dersler ışığında bilgisayar programcılığı bazında söylersek kamuda ve özelde iş bulma olanakları, kendi işlerini kurma şekilleri ve yazılım şirketleri gibi alanlarda işler bulabiliyorlar. Bir başka örnek yine teknik programlar bazı altında düşünürsek elektrik veyahut da elektronik teknolojileri bölümünde. Burada fabrikalarla, sanayiyle gene işbirliği içindeyiz. Atölye çalışmaları, sistem testleri gibi özel laboratuvar alanlarında çalışma ve deneyime sahip olabiliyor öğrencilerimiz. İktisadi programlara baktığımız zaman muhasebe vergi uygulamaları, Burada da genel muhasebe, mali tablolar gibi, vergi hukuku gibi önemli konuların eğitimlerini tamamlıyor öğrencilerimiz. Zaten okudukları sırada sanayi işbirliği anlaşmalarımızdan dolayı mali müşavirlere, şirketlerin muhasebe departmanlarına teknik geziler düzenleniyor. Buralarda zaten belli tecrübeleri elde etmeye çalışıyorlar. Stajda bunları destekler şekilde. Buradan devam ettiğimiz takdirde de kendileri bu alanlarda tekrar çok rahat iş imkanı elde edebiliyorlar. Bizim az önce değindiğim gibi laboratuvar ve atölye sayımız çok fazla olduğu için programlama, yazılım ya da program temelli öğrenimler çok fazla. İşte CNC atölyemiz, yazıcı laboratuvarlarımız gibi, imalat yapabileceğimiz döküm atölyelerimiz gibi bünyemizde çok fazla atölye ve laboratuvar sistemi var. Şimdi burada bazı bölümleri seçerek, programları seçerek kısa bir tablo oluşturduk. Mezuniyet sonrası öğrencilerimiz için iş fırsatları neler yaratılabiliyor diye. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her sektörde istihdam sağlayabilecek bir potansiyele sahip İzmir Meslek Yüksekokulu. Ve kalifiyeli doğru ara elemanı yetiştirme üzerine kurulu bir eğitime tabiiz. İşte hastanelerden otomotiv sektörüne, bankalardan yazılım geliştirme departmanlarına kadar birçok iş kolunda öğrencilerimize yerleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu bölümleri tercih ederken dikkat edilmesi gereken önemli unsurlardan biri şu, adaylarımıza bilgi vermek amacıyla söylüyoruz bunu. Tercihleriniz sıralamanızda çok paralel gitmek zorunda. Örneğin bilgisayar programcılığı ya da mekatronik bölümlerimiz bizim 500-600 bin diliminde olan programlar olduğu için bu programlara girebilmeniz için bu dilimde olmanıza dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Pratik eğitimi çok olan bölümleri tercih etmek oldukça önemlidir. 22 programımızın tamamını bunu içermekte. İlgili alan bilgisi yüksek donanıma sahip bir teknolojik ekipmana sahibiz ve aynı zamanda donanımlı öğretim elemanlarına da sahibiz. Bu konuda hiç şüphesiz 9 Eylül'ü çok rahat, gönül rahatlığıyla tercih edebilir adaylarımız. Staj ve işbirliklerimiz kapsamında her programın kendi bir staj havuzu var. Buradan hocalarımızın ve gerekli sanayi işbirliği yaptığımız kurumların desteğini alıyoruz. Burada öğrencilerimizi staj yapmaları için yönlendirebiliyoruz. 2 seneyi tamamladıktan sonra bir sonraki adım atıp akademik hayatlarını devam ettirmek isteyen öğrencilerimiz için ise dikey geçiş sistemi süresine devam ediyor. Örneğin bir yönetim yönetici asistanlığı programından örnek verecek olursak, halkla ilişkiler ve insan kaynakları gibi 4 senelik fakülte eğitimini tamamlamak için öğrencilerimiz bu sınavlara girip buraları tercih edebiliyorlar. Bizim için önemli özelliklerimizden biri 9 Eylül'ün kaliteli yapısı, Türkiye'nin köklü ve tercih edilen üniversitelerinden biri olması, İzmir lokasyonu içinde yer almamız, Buca'dayız İzmir'de. Sanayi, teknoloji ve turizm alanında gelişmiş bir şehirde bulunduğumuz için çok fazla teknik gezi ve sanayi ile dirsek temasımız sağlanıyor. Akademik kadromuz Türkiye çapında düşündüğümüz zaman mesleki okullar içinde en fazla profesör, doçent, doktor öğretim üyesi gibi ve doktorasını bitirmiş birçok hocamızın bünyesinde yer alan bir yapıya sahip. Dikey geçiş başarılarını düşündüğümüz zaman İzmir Meslek Okulu'ndan mezun olup İngiltere'de Cambridge'de bile okumuş öğrencimiz var. O yüzden akademik hayatlarında öğrencilerimizi her koşulda desteklemek bizim için oldukça önemli. Okulumuzun birkaç resminle sunumu tamamlamak istiyorum. Burada okulumuzun kampüsteki doğayla iç içe olan fotoğraflarına değinmek istedik. Oldukça eğlenceli ve geniş bir kampüs yapımız var. Atölyelerimiz, spor başarılarımız, bilgisayar laboratuvarlarımız, öğrencilerimizin bekleme alanları gibi birçok adaya da burada fikir vermesi açısından resimleri göstermiş olalım. Benim sunumum burada bitiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir soru varsa. Hocam.
Seçkin Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten İzmir Meslek Yüksekokulu'nu en kompakt ve en faydalı şekilde bu şekilde aktarabilirdi herhalde. Teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
YouTube'da bir soru görmüyorum. Salondaki aday öğrencilerimizden eğer bir soru varsa onu alabiliriz. Eğer yoksa bu oturumu da kapatabiliriz o halde. Evet, tekrar teşekkür ediyoruz Seçkin Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki oturumumuz saat 16.45'te en yeni akademik birimimiz olan Kiraz Meslek Yüksekokulu ile devam edecek. 16.45'te görüşmek dileğiyle.